İsrail ordusu abluk altındaki Gazze şeridinin güneyinde yerinden edilmiş Filistinlilere saldırı düzenledi. Saldırı sonucu en az bir Filistinli şehit olurken çok sayıda kişi yaralandı. Saldırıdan etkilenenler Nasr Hastanesi'ne nakledildi. İsrail ordusu quadcopter tipi drone'la Gazze şeridinin kuzeyindeki Gazze kentinin kuzeyinde bulunan Şeyh Rıdvan Kliniğindeki ambulanslara saldırı düzenledi. Drone'dan ateşlenen bombaların isabet ettiği bölgede yangın çıktığı kaydedildi.
الان من حسبنا الله ونعم الوكيل. اجري اجري يا تامر.
İsrail ordusunun Gazze'nin çeşitli yerlerine düzenlediği saldırılarda şehit olan ondan fazla Filistinli getirildikleri Şifa Hastanesi'nde yakınları tarafından gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurlandı. Saldırı sonucunda hayatını kaybedenler arasında hamile bir kadın ve bebeğinin de bulunduğu bildirildi. İsrail ordusunun Gazze kentinin batısındaki Tel El Heva mahallesinde Ürdün Hastanesi yakınlarında insansız hava aracıyla düzenlediği saldırı sonucunda şehit olan Filistinli gazeteci Eymen Heniye'nin cenazesi getirildiği Şifa Hastanesi'nde yakınları tarafından gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Eymen Heniye El Menar televizyon kanalında yayıncı olarak çalışıyordu. Diğer yandan Hollanda'da on sivil toplum kuruluşunun İsrail'le ilişkilerin kesilmesi için açtığı davanın temyiz duruşmaları bugün Lahey Temyiz Mahkemesi'nde başladı. Hollanda Mahkemesi Aralık ayındaki kararında S T K'ların dava talebini reddetmişti. Bugünkü duruşmada S T K'lar mahkemenin red kararının kaldırılmasını istiyor.